Selam millet. Bugün Garten of Banban oynayacağız. Evet, Garten of Banban. İyi. Bakalım. İlk defa oynayacağım. Aslında ben bu videolarını çok gördüm. Ben bu oyunun teorilerini kendi kafamda yapmıştım. yedisi çıkmış zaten bu oyunun. Chapter yedisi bile çıkmış. Chapter sekiz ne zaman çıkacak? Neyse neyse daha Garten of Banban video oynayalım. Neyse. Arkadaşlar birazcık ses çok geldi ya. Başım beynim gitti. Heh. İyi, ben de azıcık konuşayım. Tamam arkadaşlar. Tamamdır, tamam. İyi. Ve ondan önce ekranımızın rengini değiştirsek. Yok ya, gerek yok. Play. Dur. Dur, ben bir şey unuttum. Arkadaşlar özür dilerim, dur bir şey unuttum. Arkadaşlar e, şeyi unuttum. <laughs> Burası oğlum İngilizce ben nasıl oynuyorum? Dur, nereden yapıyoruz? Lan bu ne? No diye. Bu bu mu? Lan lan şey nerede ya? Müzik şey. Oğlum. Evet, Türkçe yapabilir miyim ben bunu? Ya, ee, neyse hiçbir şey anlamadım. Neyse böyle girelim. Vazgeçtim. Türkçe olmasın, İngilizce olsun. Türkçe mi ki? Sesler, çocukların sesi. Ee, arkadaşlar kesin siz bunun videolarını izlemişsinizdir. Şu an burada e, bir ebeveyn için e, bir zaman değerlidir falan filan diyor. Tamam. Ne yapacağım şimdi? Ee, şakadan diyorum. Ne, yap- ne yapacağımı biliyorum. Tıklayacağım. Saat on bir oldu. Tekrar tıkladım. Saat on iki oldu ve değişik şeyler geldi. Saat bir oldu. Kaptan Fiddles. Ben bunların adını nereden biliyorum sormayın, ben biliyorum. O ka- şey e, o Kaptan Fiddles'ın e, partolanında şöyle partolon yok da neyse. Kaptan Fiddles'ın birazcık ketçap sürtmüşler de. Kesin şey değil o. Ben bahsettim. Neyse. O e, oyuna geçelim direkt. Lan yanlışlıkla korku filmi mi yükledim Garten of Banban yerine? Aha. Lan bu ne ber? Bu ne? Lan bu nasıl oyun? Oğlum oyunu yapamamışlar ya. Çok kötü yapmışlar oyunu.
Hızlı. Ya oğlum, oyunu çok kötü yapmışlar. Lan berbat yapmışlar oyunun yapımcıları. Oyun çok berbat. Arkadaşlar oynayamıyorum. Burada da duruyoruz galiba. Lan. Buna mı bak? Galiba evet, buna. Burada mavi kart var bir tane al. Da. Ay, şöyle miydi? Ay oğlum, bir de ben bunu kovalamada ne yapacağım? Ben bunun videosunu izlemiştim ya. Oğlum de diyorlardı ki bununla yapılmak çok zor. Ben de gülüyordum. Lan yapılır diyordum. Şimdi oyunu yükleyince gördüm. Jumbo Jans iyi konuşuyor. Ee, kesin kesin kanki. Kesin kanki. Kesin kesin. Kesin marul falan yiyorsundur. Kesin et yemiyorsundur. Kesin kesin. Neyse. Mavi kartımız oldu. Jumbo Jans, Bambalena, Banban, Opila Bird. Sonra e, bizim cüce Kaptan Figgles. Sonra Strategic Flynn miydi? Bunun adını unutuyorum arkadaşlar ben. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu arkadaşlar ay şu, şunu açtım. Arkadaşlar bu video eğer arkadaşlar üç like gelirse, yok ya üç like ne, on like gelirse yeni bölüm gelir. Belki Garten of Banban Chapter iki yükleyebilirim parayla beraber. on like gelirse. Birazcık çok istedim. Acaba atabilecek misiniz? Neyse. Kumandayı aldım. Uy, on like gelemez bence bu videoya. O yüzden hatta yirmi like mi olsun? Yok ya, on like. Ee, tamam. Şimdi bunu aldık kumandamızı. Bence bak kumanda almadan önce şu şeyler var ya, şu. Bak. Şu şey drone kontrol etme şeylerin olmaması lazımdı. Kumandayı alınca gelmeleri lazım. Oyun bir de çok kasıyor. O yüzden ben o yüzden şeymiş. Bir de Chapter ikisini böyle oynadığımı düşünsene. Neyse neyse. Çok konuşmayan pilleri toplayalım da pilleri toplamak zür in, işkence gibi bir şey. Ay zıp, zıplamak e, hiç zıplayamıyorum bile. Lan oğlum nasıl Garten of Banban. Ay. Oğlum. Şaka diyorum ay ay şaka diyorum ya. Arkadaşlar e, vazgeçtim. Aa, drone'um gelmiş de arkadaşlar vazgeçtim. Chapter iki e, yüklemem için e, yok arkadaşlar, ben bu videonun yarısını çekeceğim. Öbür yarısını da e, çekeceğim de bu video eğer arkadaşlar e, kaç like gelse, beş like yok ya, beş like ne? üç like gelse arkadaşlar e, Garten of Banban Chapter iki, ay ay iki diyorum ya. Garten of Banban'ı kaldığınız yerden devam edeceğiz çünkü çok uzun sürecek bu oyun. Böyle böyle donmalarla çok uzun sürecek. Hadi bakalım, drone'umuzu şimdi böyle çağırıyorduk değil mi? Evet, doğru biliyorum. Geldi. Hiç arkama bakmak bile istemiyorum. Drone'umu direkt buraya. Heh. Git drone kardeşim. Yeşil renk. Sarı. Ay, olmadı sarı renk. Çok hatalı bu oyun. Bu uzaktan yapabilir miyim? Aa, uzaktan yapabildim. Oo, drone'umuz kırmızı oldu çünkü arkadaşlar daha hızlı oldu ve lan ona nasıl basamadın? Bas. Bas. Drone. Ya bu drone'dan çektiğim ne benim ya. Arkadaşlar. Hadi. He. Hadi inşallah basarsın bu sefer. Rob Sen drone şuna basar mısın bir? Kapı açılmış, açılmamış. Aa, drone kardeş, şu kırmızı domates düğmesine basar mısın? Oh, sonunda. Ve açıldı. Ee, şey ee, ee, ben oraya gitsem mi? Ee, Opilebert sen bana zarar vermeyeceksin değil mi benim tatlı kuşumla da tatlı Opilam he? Opila. Ben geri kaçıyorum. Kaç kaç, bu beni yer, bu beni yer. Şuraya. Oğlum korku oyunu. O kadar da korkunç değil ya. Gel lan buraya gel. Sen. Abi bu çok korkunç. Roblox'ta ben bu oyunu kaç kere bitirdim arkadaşlar. Roblox'ta bu arada oynadım sizden gizli. Hi, hi. Ben bu oyunu direkt bitirdim arkadaşlar. Çok kolaydı. Ee, oradasın biliyorum. Lan bir şeyler mi geç? Ha, ışık e, böceklerim onlar ne? Hayır ben... Ben oraya götüreceğimi deme. Bir de ben bunun chapter yedisini nasıl oynayacağım bu şeyde. Heh, var. Ay o ses ne değil? Ben Bird e, şey beni yemeyeceksin değil mi?
Ha salah salah. <laughs> Oturuşuna bak bir de. Ha, e, sekiz yumurta. Yok, altı yumurtaymış. Ya şuna bak gel. Bu ağzını yukarıya açtı mı? Ay dur dur dur. Bak yukarıya yumurta attım. Bak. Hoppala tokatı çakacaksın böyle. Arkadaşlar böyle yapacaksınız. Tamam şimdi hem yumurta toplayalım. Aa, burada yumurta var. Ay. Ay bunu almak çok vere. Ay, işkence gibi bir şey. Başka yumurta var. Burada. Of of. Şu kaydıraktan kayabiliyor muyum? Kay Abi bu cidden. Bu cidden. Vere. Heh, burada da var. Oyunu birazcık unut. Lan dur. Lan al. Alsana. Ee, aldı. Lan o yumurta. Ya bak çıkamıyorum. Bu zıplama tuşu ne işe yarıyor ya? Bir işe yaramadı. Neyse. Aslında yumurtam burada olması lazımdı. Neyse. Ay video kaç dakika olmuş? on, on bir dakika falan olmuş. Bari burada atla. Donda mı? Ha? Not, not, not. Abi o ses neden geldi? Neyse. Ay çok da önemli değilmiş not. Ulan Apple Bird mü geliyor? Yo, orada salak gibi ve ağzı açmış yukarıya bakıyor. Aa, yumurtaları da kırıp ağzının içine atalım. <laughs> Ha ha ha. Lan ben ne ara kötü bir oldum. Neyse. Şurada da var. Ay hadi. Lan alsana. He, aldım sonunda be. Allah'ın şükür olsun ya. Yumurta var mı? Sallancıklarda yok. Burada da var. Aldım bunu. Tamam. Aç aç aç. Aa yap. Aa yap. Oh ye yumurtanı. Oh. Ye iki. Oh aç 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 üç. Aç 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 dört. Aç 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 beş. Aç aç aç. Ağzını şöyle kocaman aç. Hı? Ben kaçtan yedirdim? Galiba beşte. Lan öbür yumurta.
Lan öbür yumurta nerede? Ay videoyun. Lan ben bunu kaç kere izledim. Lan ben bu oyunun prosuydum. Yumurtanın nerede olduğunu unuttum. Hatırlamam lazım. Ee, hem de video uzun olmuştur. Şu içinde mi? He de o. He şimdi hatırladım. Tamam tamam dur. Ay. Arkadaşlar aha düğme var gizli bir tane. Bastım. Bismillah. Ay şuradan şu o. Aha. Lan. Hop bidik. Cüp bidik. Aa bu düğme açılmış. Lan. Aha bu oyunu kim yaptı? Duran işi çağırdım tamam. Şimdi Duran kardeş bak burada domates gibi parlayan bir tane şey var. Lan bas. Lan. Abi. He buna basacağım. Oyunu unutmuşum. Tamam. Hadi Duran kardeş. O. Yes. Aa buradan çıktı. Ay video çok uzun oldu. Şimdi kapatırım, dur şunu da lan. Ha sonunda aldım ya. Ay. Aç ağzını aç aç aç. Aa yap. Hadi paşam. Aa aç lan ağzını aç. Bunu da yemiyor ya. Aç. Heh yedi. Aha kart veriyor. Lan onun içinde el mi var lan? O kartı. Lan. Iy, şimdi ne pistin neyse almalıyım maalesef. Şimdi diyor kaç dakika. Oy. Neyse arkadaşlar şurada da bitirelim. Arkadaşlar e, video burada kesiyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar e, e, yetmedi. He he yetmedi video. O yüzden arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar kanalıma. Ee, dediğim gibi arkadaşlar üç like sonra Garten of Banban'ın yeni videosu geliyor. Sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.